Flaş iddia, Husiler F yirmi iki A B D savaş uçağı düşürdü. İran uyarıldı, gemilerini Kızıldeniz'den çekti. Yemen bombalandı. Husilerden A B D ve İngiltere'ye gözdağı. Azerbaycan ordusunda çok sayıda subay emekli edildi. Yeni bir dönem başlıyor. Milli Hava Hava Füzelerinde kritik başarı. Rus bankaları şeriat hukuku kapsamında İslami bankacılık faaliyetlerine başladı. Kırgızistan'da darbe operasyonu. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. A B D ve İngiltere'nin Yemen'i vurma planlarını önceden haber alan İran, doğrudan çatışmadan kaçınmak için adımlar attı. Bu ifadeler Rus medyasına ait. Rus medyası Avia Pro çok önemli bir iddiada bulunarak Tahran'ın askeri operasyon başlamadan bir saat önce yaklaşan harekattan haberdar edildiği ve İran'ın herhangi bir müdahalesinin istenmeyen bir durum olarak görüldüğü belirtiliyor. Bu bilgiyi teyit eder şekilde İran savaş gemileri saldırılar başlamadan kısa bir süre önce Kızıldeniz'den derhal geri çekildi. Ancak doğrudan çatışmadan kaçınmasına rağmen İran, A B D ve İngiliz uçaklarının uçuş verilerini ileterek Husileri desteklemeye devam etti. Bu durum Husiler tarafından düşürülen savaş uçaklarına ilişkin haberlere yansıdı. Husilerin bir A B D F yirmi iki savaş uçağını düşürdüklerini bildirdiğini kaydeden Rus medyası, Husi komutanlığı bir Amerikan F yirmi iki savaş uçağı ve bir İngiliz savaş uçağı olmak üzere düşman uçaklarını düşürdüğünü iddia etti. Husiler hem Sovyet hava savunma sistemleri hem de İran tarafından sağlanan uçaksavar füze sistemleriyle silahlandırılmış durumda. Ancak A B D ve İngiltere'nin elektronik karşı tedbirler ve uzaktan silah fırlatma sistemleri de dahil olmak üzere ileri teknolojiye sahip olması uçak düşürüldüğü iddialarını zayıflatmaktadır ifadesini kullandı. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan gazetecilere yaptığı açıklamada Husilerin gerek Amerika'ya karşı gerek İngiltere'ye karşı çok başarılı savunmalar yaptığını, başarılı cevaplar verdiğini farklı kanallardan alıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu defa orantılı bir eylem söz konusu değil. Yani bu yapılanların hepsi de orantısız bir güç kullanımıdır. O orantısız güç kullanımını şu anda Amerika aynı şekilde İsrail, Filistin'de de yapmakta. İran bütün bunların karşısında kendisini nasıl korur ona bakmakta. İngiltere zaten Amerika ile beraber bu süreç içerisinde hep adımını atmıştır. Atmaya devam ediyor. Tabii şu anda Kızıldeniz'i malum bunlar adeta kan gölüne çevirme hevesi içerisindeler. Yemen Husilerle şu anda bütün güçlerini kullanmak suretiyle bölgede ister Amerika olsun, ister İngiltere olsun onlara karşı gereken cevabı verdiğini ve vereceğini söylüyor. Şimdi bu konuda en ufak bir rehavete yer olmadığını da ifade ediyorlar. Şu anda çok değişik kanallardan değişik haberler alıyoruz. Husilerin gerek Amerika'ya karşı gerek İngiltere'ye karşı çok başarılı savunmalar yaptığını, başarılı cevaplar verdiğini farklı kanallardan anlıyoruz, dedi. A B D ve İngiltere'nin deniz ticaretini güvenceye alma gerekçesiyle Yemen'e düzenlediği saldırıların ardından Husilerden arka arkaya gözdağı mesajları geldi. Yemen'deki Husilerin sözcüsü Muhammed Abdüsselam, ilk sosyal medya platformundan yaptığı yazılı açıklamada Yemen Cumhuriyeti, İsrail'i korumak ve Yemen'in Gazze'ye destek operasyonlarını durdurmak için yapılan alçak bir Amerikan-İngiliz saldırısına maruz kaldı. Bu hain saldırganlıkla aptallık ettiler ifadesini kullandı.
Filistin ve Gazze'ye desteklerinin süreceğine dikkat çeken Abdüsselam şunları kaydetti. Yemen'i Filistin'e ve Gazze'ye destek vermekten caydıracaklarını sanıyorlarsa yanılıyorlar. Yemen, dini ve insani duruşunu sürdürerek elinden gelen her şeyle Gazze'nin yanında duracaktır. Bu saldırılar Yemen'in sağlamlığını ve gücünü daha da artıracaktır, dedi. Abdüsselam, İsrail gemilerini hedef almak dışında uluslararası denizciliğe herhangi bir tehdit teşkil etmediklerini ve A B D-İngiliz saldırılarının hiçbir haklı gerekçesi olmadığını belirterek şu ifadeleri kullandı. Yemen'e yönelik bu saldırıların kesinlikle hiçbir haklı gerekçesi yok. Kızıldeniz ve Umman Denizi'nde uluslararası seyir sefere yönelik bir tehdit yoktu. İsrail gemileri veya işgal altındaki Filistin limanlarına giden gemilerden başka hedef alınan yoktu. Bunlar hedef alınmaya da devam edilecek, dedi. Husilerin Yüksek Siyasi Konsey üyesi Muhammed Ali El-Husi, A B D ve İngiltere'nin Yemen'e yönelik saldırılarına ilişkin A B D ve İngiltere'nin Yemen'e düzenlediği saldırılarla İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarını yönettikleri gerçeğini gösterdiğini belirten Husi, A B D ve İngiltere'nin Yemen'e karşı olduğu gibi İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırısını yürütenin de kendileri olduğunu bu saldırılarla bir kez daha teyit etmiştir ifadesine yer verdi. Husi, A B D ve İngiltere'nin Yemen'e düzenlediği hava saldırılarının karşılıksız kalmayacağını vurguladı. Azerbaycan ordusunda çok sayıda rütbeli subay emekli edildi. Bazıları da istifa etti. Korgeneral Hikmet Mirzayev'in Savunma Bakan Yardımcısı ve Kara Kuvvetleri Komutanı olarak atanması kamuoyunda ilgiyle karşılandı. Korgeneral Hikmet Mirzayev'in atanmasını değerlendiren uzmanlar, özellikle Türkiye'de akademik eğitimini almış olmasını ön plana çıkararak iki ordunun birleşme hızının artacağını ifade ediyor. Mirzayev'in ülkenin en güvendiği generallerden biri olduğunu vurgulayan uzmanlar, Mirzayev'in yeni ordu modellerinin uygulanması ve askeri yapılanma konusunda benzersiz ve çok ciddi yaklaşımları olduğunu kaydetti. Askeri uzman Adalet Verdiyev, Korgeneral Mirzayev hakkında, General Rusya'da askeri okuldan mezun oldu ama akademik eğitimini Türkiye'de aldı. Yani hem Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin hem de NATO'nun askeri sistemini çok iyi biliyor. Üstelik ülkemizde herkes tarafından kabul gören bir kişi. İkinci Karabağ Savaşı sırasında başkomutanın stratejisini üst düzeyde uygulayan yüksek rütbeli askerlerimizden biridir. Özel kuvvetler tüm düşmanlarımızın korkulu rüyasıdır. Onlara bu profesyonelliği, kahramanlığı ve ölümün gözünün içine bakmayı öğreten Hikmet Mirzayev'dir. Her subay, halkın kalbinde onun gibi bir yer edinecek kadar şanslı değildir. Başkomutan İlham Aliyev'in savaş ilerledikçe Hikmet Mirzayev'e Korgeneral rütbesi vermesi, ülke yönetiminin ona duyduğu büyük güvenin göstergesidir. Bu atama çok başarılıdır ve Korgeneral Hikmet Mirzayev'in Türk ordusu modeline geçiş, savaş potansiyelinin artırılması, modern deneyim ve yaklaşımların uygulanması alanında verimli hizmetler vereceğinden eminim, dedi. Sosyal medyada yapılan yorumlarda ise özellikle Rusya yanlısı generallerin artık ordudan kökünün kazındığı ifadeleri dikkat çekti.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak üzere başlatılan Göktuğ Projesi kapsamında önemli bir aşama daha kat edildi. Proje kapsamında geliştirilen Gökdağ'ın ve Bozdağ'ın hava hava füzeleri yeni gerçekleştirilen atışlı testler sırasında büyük başarı gösterdi. Gerçekleşen doğrulama testi kapsamında değerlendirmede bulunan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün açıklamasında şunları kaydetti. Bozdağ ve Gökdağ füzelerimizin tasarım doğrulama testleri tamamlanmıştır. Artık füzelerimiz kabul testleri için hazır. Bundan sonraki aşamada harp başlıklı mühimmatla yapılacak testlerimizi gerçekleştirip hava kuvvetlerimizin kullanımına sunacağız. Gökvatan'ın güvenliği savunma sanayimize emanet dedi. Tasarım doğrulama testleri tamamlanarak kabul testleri için hazır hale gelen füzeler bundan sonraki aşamada harp başlıklı mühimmatla yapılacak testlere tabi tutulup akabinde Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın kullanımına sunulacak. Rusya Merkez Bankası, Rusya'da ortaklık finansmanı çerçevesinde şeriat hukuku altında bankacılık hizmetleri sunmak üzere iki yıllık bir pilot uygulama başlattı. Rusya Merkez Bankası tarafından denetlenen çalışma Tataristan, Başkurdistan, Dağıstan ve Çeçenistan'da yürütülüyor. Özellikle Akbars Bank, yatırım şirketi Akbars Kapital, Siberbank ve İştiraki Domiklik bu projeye dahil olmuş durumda. Rus basınının verdiği bilgiye göre sadece İslam dinine mensup Rus vatandaşları değil, yabancılar da helal bankacılık hizmetleri sunma ve alma sürecine katılabilecek. Halihazırda İslami bankacılık çerçevesinde çalışan Siberbank, din ayrımı gözetmeksizin tüm müşterilerine hizmet sunduğunu belirtti. Duma Finans Piyasası Komitesi Başkanı Anatoly Aksakov, İslam dinine inanan ancak dini nedenlerle geleneksel bankalara güvenmeyen vatandaşların fon hacminin dokuz yüz milyar ruble olduğunu belirtti. Dünyada İslami bankacılık ilkelerine göre oluşturulan varlıkların büyüklüğünün iki bin yirmi altı yılına kadar mevcut dört trilyon dolardan altı trilyon dolara çıkması gerçeği göz önünde bulundurulduğunda bu yönelimin çok umut verici olduğu düşünülmektedir diyen Rus basını, Rusya'da İslami bankacılığa olan ilgi Kırım Tatarları, Çeçenler, Başkurtlar ve diğer Müslüman halklar da dahil olmak üzere Tatarlar gibi Rusya Federasyonu'nda yaşayan yerli halklar arasındaki dini canlanmanın yanı sıra İslam'ı benimseyen aktif bir durumdan da kaynaklanmaktadır. Siberbank'ın tahminlerine göre Rusya'da resmi olarak yirmi milyon İslam dinine mensup insan bulunmaktadır. Siberbank, İslami bankacılık ilkelerine dayalı ortak finansmanının başlatılmasından bu yana beş binden fazla bankacılık ürünü çıkarmıştır. Üstelik bu alanda hiçbir reklam kampanyası olmamasına rağmen ifadesini kullandı. Kırgızistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi'nden yapılan açıklamada halk ayaklanması yoluyla iktidarı devirmeye yönelik hazırlık yapan gruba operasyon düzenlendiği belirtildi. Açıklamada halkı ayaklandırmak için hazırlık yaptığı iddia edilen bir kişiyle A B D'deki bazı isimlerden para transferi planladığı öne sürülen bir şüphelinin gözaltına alındığı bildirildi. İktidarı zorla ele geçirmeye yönelik hazırlık yaptıkları iddiasıyla haklarında arama kararı bulunan İmamidin Taşo ve Tilekmat Kurenov'un gözaltına alınan şüphelileri desteklediği öne sürülen açıklamada, zanlıların Taşov'un iktidarı devirmeye yönelik hazırlık ve organizasyonların finansörü olduğu yönünde ifade verdikleri kaydedildi. Açıklamada operasyon kapsamında Taşov'un ikamet ettiği evlerde aramalar yapıldığı ve lüks araçlara, para ve ziynet eşyalarına el konulduğu bilgisi paylaşıldı. Milli Güvenlik Devlet Komitesi yapılan operasyon ve arama faaliyetlerine ilişkin fotoğraflar paylaştı. Bir fotoğrafta yatak odasındaki aynanın üzerinde FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in yazdığı Yol Mülahazaları kitabı dikkat çekti. Gruba yönelik çalışmaların sürdüğü belirtildi. iki bin yirmi birde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olan Taşov, dokuz Ocak gecesi yayınladığı videoda güvenlik güçleri hakkında çeşitli iddialar dile getirmiş, iktidar için sınırı aştınız ifadesini kullanmıştı. Komite, Kırgızistan'da inşaat şirketi sahibi olan Taşov hakkında arama kararı çıkarmıştı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.